Bazen geliyorlar. Suyla ya şimdi bunu yiyince susuyla bacım. Su içesi geliyor.
Sen gel deyince geliyor.
<laughs> Anlıyor şimdi bazen evde bile yem attığım zaman gel gel gel. Gel gidelim gel. Gel.
Geliyor vallahi.
Gel.
Aferin.
Gel gidelim gel.
Geliyor.
Susuyla ya. <laughs> Gel gel gel.
Aferin ya maşallah. Ya hayvanlar insanlardan akıllı.
Buzağı arkalarına takmış, buzağı arkalarına takmış.
Geliyor mu geç?
Gel canım gel gel gel. Aferin size.
Bunları nasıl, bunları nasıl zapt ediyorsun diye sordum. Aa görürsün.
Ya bak. Gel Cankuş gel.
Kovalayayım mı gideyim yanına? Her evin bir delisi var bu da.
Dur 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 gel. Hadi git canım git. Aferin kızıma. Gel gel gel. Gel bebeğim gel.
Bunu munis yaratmasaydı. Bunun ağırlığı kadar aslan var düşün.
Ya.
Oğlum şuna bak hele bak.
Haydi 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 haydi.
Gel gel gel.
Haydi haydi haydi.
Gel Can.